Bazen ne yapsak olmuyor değil mi?
Hakikaten ya. Yani çabaladıkça daha da olmuyor vallahi. Ya ne iş adamlarıyla, ne şirketlerle, ne dertlerle uğraşıyoruz. İş bir kadına gelince ne yapsak olmuyor ya.
Ya ortak, böyle zor durumlarda en iyi çözümü bulan sensin.
Tamam ben bulurum da yani. Bak yani biri için herkesi karşına alıyorsun. Sonra bir dönüp bir bakıyorsun. Aa o da yanında değil, karşında. Tamam. Bu aralar bu tip cümleleri yasaklıyorum. Çünkü hani kendine söylüyorsun, herkese değiyor.
Şöyle sağlam bir erkek gecesi yapalım mı? Yani bu enkazlar başka türlü kalkmayacak.
Bir an hiç sormayacaksın sandım ya.
Müsait misin?
Geç kardeşim.
Oo, İlker'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayrola ya?
Sibel evi terk etti. Bakın beyler, beni düzgün dinleyin. Beni sınır dışı etti demiyorum. Sibel evi terk etti.
Biz de enkaz kaldırma gecesine üçüncüyü arıyorduk. Değil mi Mete?
Evet kardeşim. Getir.
Kadın milleti Maraş dondurmacısı gibidir abi. Sana güzel bir şey yapar, affetti zannedersin. Hop yanaşır sana. Aa dersin ne kadar güzel gidiyor. Bak televizyonda ilk kez dersin, sonra hemen geri çekilir. Başlar tribe, sen de öyle orada mal gibi kalırsın.
Aynen ya. Yani bizim hayatımız bu şimdi burada ne dedi ama aslında ne demek istedi diye sormakla geçiyor ya.
Tabii ya. Bana de ki git salonda uyu kardeşim de. Gideyim ben salonda uyuyayım ya. Lafa neden gizem katıyorsun? Yok başım ağrıyor. Yok gözüm seyiriyor. Kulağım kaşınıyor. Ya bunları yapma. Anlayabileceğim dilden konuş bana.
Evet ya, evet yani. Bana de ki kardeşim, tipim değilsin, malsın ya da ne bileyim başkası var haliyle falan öyle şeyler söyle.
Hı?
Ama senin mutluluğun için lütfen ayrılalım. Bu ne ya?
Gençler, biraz fazla atıp tutmuyor musunuz ya?
Hı?
Erkek nettir abicim. Erkek nettir. Aç kapı, aç kapı, aç kapı. Ama bitti. Karşıma geçmiş iki tane elbiseyi böyle tutmuş. Hangisini giysem? <laughs> Ya benim bir erkek olarak sana verebileceğim iki tane cevap var ya. Bir tanesi fark etmez. Bir tanesi de ikisi de güzel. Yok yani. Üçüncüsü çıkmayacak. Zorlama ya. O benden çıkmıyor ya.
Bak bir de şey var ya. O şey var ya şey. O bebek taklidi yapmalar.
Oo.
Ay.
Abi zaten bebek taklidi yapan insana kılım ya. Geçmiş karşıma aşkısın, tatlısın, bir tanem, bebişom, hırı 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 hırı. Ya bu ne lan? 30 yaşında adamım ben ya. Beni neden bu hallere sokuyorsun ya?
Bundan sonra bu hallere girmek yok, tamam mı?
Yok. Tamam. Geçmişte bir takım yanlışlar yapmış olabilirim. Evet, arızalı bir mazim var mı? Evet, var. Ama sürekli benim karşıma bu defterleri açma ya. Açma ya. Ben sana daha kendimi kaç defa affettirebilirim? Kaç defa?
Of be İlker, sen hala anlamamışsın ya. Kadınlar affediyor ama asla unutmuyor, anladın mı? O kara kaplı defter çıkar, faturalar kesilir.
Bak bu adam çok doğru konuşuyor Ayaz'cığım da. Çözüm ne?
Çözüm olsa bu halde olmazdık.
Güzel. Bak bu adam çok doğru konuşuyor İlker'cim. <laughs> Hadi hadi. Yok ya. Yok kardeşim. Ben Şeyma'yı seviyorum ya. O benim hayatımın kadını. Ben onsuz ne yaparım ki? Ama ne öyle kalkıp gitmeler falan Şeyma? Ha? Nereye gidiyorsun Şeyma? Sen nereye gidiyorsun bakayım ha?
Şşş. Bak sabah pişman olacaksın.
Abi ben de Sibel'i seviyorum ya. Sibel'i çok seviyorum yani. O benim doğmamış şehzademin valide sultanı ya. Aşkımı arayacağım ya. Aşkımı arayacağım ya.
Hop, sen de ver. Oğlum, söz verdiğinizde bu kadehlere buz atmıştım. Ulan buzlar erimedi, sizin sözleriniz eridi bitti be. Hani bundan sonra karizma olacaktık, ha? Hani öncelik bizim mutluluğumuzdu.
Evet evet. Tamam. Ben yine karizma oldum. Ama tekrar depreşirsem beni durdurun, tamam mı?
Sen de bundan sonra kendini ezdirmeyeceksin. Yumruğunu masaya vuracaksın. Caymadın değil mi?
Tamam. Da. İyi de abi. Hangi kadın yani böyle bir maço bir erkekten hoşlanır ki?
İlker'cim sen hiçbir şeyden anlamıyorsun, hiçbir şey de bilmiyorsun, çok affedersin ama. Şimdi nazik adamlardan hoşlanan kadınları düşün.
Düşündüm.
Şimdi onları 5'le çarp.
Tarttım.
20 ekle.
Ekledim.
Karekökünü al.
Karekökünü aldım.
İşte onlar nazik kadınlardan hoşlanan adamlar. Yani adamlardan hoşlanan kadınlar. İşte onlar onlar ya.
<laughs> Harbiden mi ya?
Ya.
Maçı olursam oluyor mu yani? Tamam. Yarından sonra ben de maçı oluyorum. Sibel erkek görsün be. Ben bu oyunu bozarım arkadaş. Bozarım be çak.
O zaman İlker'in yeniden doğuşuna.
Hoş geldin İlker.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.